Hala o odada mı hünkârım?
Evet, orada. Hatice Sultan, Valide Sultan şimdi çıktılar. Hünkârım kaldı.
Mahidevran'la baş başa mı yani odada?
Evet.
Yüzünü ne yaptın? Yaralar iyileşmiş.
Hiç. Hiç. Hiçbir şey.
Geldin mi nihayet hatun?
Geldim.
Gülnihal. Çabuk ver, hemen takalım.
Bunları takarsın. Bunları da suya atacağız.
Suya mı?
Suyunu içeceksin.
Dur içme. İçme sakın o suyu.
Aa, karar ver hatun. İç, içme, iç ne bu?
İçme çünkü yüklüsün.
Yüklü. Yük ne yük?
Gebesin.
Gebe. Gülnihal, Gülnihal gel, neredesin? Nigar Hatun'a git. Ebe kadını getirsin buraya. Bakma sana öyle. Yürü.